KızılElmas kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hacı Komezler. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da modları inceleyeceğiz arkadaşlar. Proje Hero Mod, bu modun ismi.
Süper.
Yanımda kardeşim Mustafa var. Modun ismi Proje Hero'ydu herhalde. Bakayım. Project Superhuman. İkimizin de ortak kararı. Arkadaşlar önce şöyle şunları chest'e koyalım ve Flash'ı tanıtarak başlayalım. Arkadaşlar bu arada 0.14. Flash güzel bir şekilde gidebiliyor. Galiba bu şey yapıyordu. Suyu bir türlü diyemedim gitti. Suyu donduruyor arkadaşlar bu yürürken. Şimdi onu size gösterebilir miyim bilmiyorum. Ve bunu geçtik. Gördüğünüz gibi güzel bir şey olmuş kahraman. Çok yükseğe zıplıyor. Şöyle zorluğu açalım. Zaten zorluk açıkmış. Bunun hızı var. Hızlı kazabiliyor. Gördüğünüz gibi Game Mode'da gibi kasıyor. Yani Creative'de gibi kasıyor. Güç var. Yenilenmesi falan var. Bayağı güzel bir şey. Mob diyorum ya. Zırh. Arkadaşlar şimdi bunu biz şey yapalım. Ne derler ona? Ben zombi falan alayım. Su, onu deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben geldim. Şöyle suyu ve lavımızı hazırladık. Çok hızlı gidiyor. O yüzden yavaş yavaş deneyeceğim şöyle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar suyu buza dönüştürüyor. Lan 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 lan. Ah. Gördüğünüz gibi suyu buza dönüştürüyor ama aslında daha şey olması lazım ama biz şu an gölde olmadığımız için maalesef etki etmiyor. Lan lavıdan buza dönüştürüyor lan, bu ne saçma. Lan. Tövbe tövbe. Lavı niye buza dönüştürürsün, nasıl? Oo. Yani mesela bu karakterle eğer 0.14'te oynayacaksanız arkadaşlar bence bu karakterle çok güzel madene çıkılır. Gördüğünüz gibi lavları yok ettik. Şu eğilerek giderseniz zaten normal hızla gidecektir. Suyun üstünde gayet güzel bir hızla gidiyor. Evet arkadaşlar gördük. Zaten lavda da canı gitmiyor. Şimdi arkadaşlar bakalım 10 tane domuz zombiye karşı tek başına ne yapabilecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oo, tek attım. Hop hop ah. Bir acıkıyorum, tek sorunu hop. Ah. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tanesine karşı başarıyla savundu. Gayet güzel bir şey. Son olarak diyorum da hep. Bir tane TNT ve çakmağımızı alalım. Şöyle azıcık uzağa gidelim. Şöyle çakmakla yakalım. Bakalım TNT ona etki ediyor mu? Böyle bekleyelim. Güzelmiş ha bu derisi şeyde. Ve gördüğünüz gibi hiç can gitmedi. Sadece açlıktan biraz karnımız acıktı. Onu da yapacak bir şey yok şimdilik diyelim. Ve şu chest'i boşaltıp şu çakmak ve TNT'leri alayım. Şu yumurtaları da alayım. Öbürleri kalsın diyeyim ve bir dahaki karakterimize geçelim arkadaşlar. Şu etler kalsın. Belki yerim. Çünkü acıkıyorum. Yemek almayı unutmuşum. Bir daha da şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz Night. Neydi lan bunun ismi Mustafa?
Nightcore.
Nightcore bu karakterin ismi. Aa, çok az şeyleri kalmış, dayanıklılıkları. Ya da çok az gitmiş. İkisinden biri. Arkadaşlar bunun kılıcı ve teleporter'ı var. Ir. Ir. Lan. Heh. Çok. Ne oluyor lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi attı. Çok fazla kullanmayın o yüzden bu teleporter'ı. Minecraft Pocket Edition durduruldu. Çünkü bayağı uzağa gittik. Şöyle. Neredeydi? Şu server My World. Arkadaşlar şimdi bakalım. Lava karşı dayanıklı mı? İnşallah dayanıklıdır. Ama regeneration yok ya. Bir bakalım ateşe karşı dayanabiliyor mu? Bakın daha ateşe dayanamıyor. Lava karşı dayanamaz bu. Hiç riske atmayalım. Lan. Şaka maka ölüyoruz ha. Şöyle bir zorluğu kapatalım. Canımız da olsun. Sonra elimize domuz zombileri alalım. Bir elimize de TNT'yi alalım. Şu teleporter'ı pek sevmedim. Şöyle biraz uzakta yapalım. Şöyle açalım zorluğu. Şöyle olsun. Flash'ta da böyleydi. Bakalım ne olacak. Haydi bismillah.
Oo. Can bayağı gitti. Flash bu karakterden kat kat daha iyi. Şimdi bakalım 10 tane domuz zombiyi bu kılıçla öldürebilecek mi? Eğer domuz zombilere tek atamazsa bu kılıçtan pek de öldürebileceğini zannetmiyorum. Sadece şöyle düşünün bunu. Elmas zırh giymiş, bir de şu efektleri almışsınız. Yani çok zor bir şey değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki kere vuruyor. Hop. Yani Flash'tan daha kötü. Gördüğünüz gibi kalp gitti. Flash kat kat daha iyiydi. Flash olsa hem daha erken bitirdi hem de hasar almazdı. Zıplaması falan güzel yani. Yapılışını bilmiyorum. Yapılışı kolay olsa gerek. Aa, zehirlenmedim. Diyelim ve sıradaki zırhımıza geçelim. Şöyle şunu da çıkartalım. Ve sıradaki zırhımız Martian Manhunter. Şunları şöyle koyalım. Videonun sonunda da en sevdiğim karmayı şey yapacağım. Mesela bunun şeyini, kostümünü, onun silahlarını sevdiğim gibisinden. Ne? Flash, Martian Manhunter. Flash koyalım şöyle şuraya. Allah Allah, iki tane oldu. Her neyse. Şey oyun attı ya. Lag'a girdi. İnşallah Survival'da da böyle laglara girer. Arkadaşlar öncelikle TNT deneyimizi yapalım. Şöyle yakıp bekleyelim. Bu arada açlık var. Hoppa. Yani Flash'tan biraz daha kötü şeyi. Dayanıklılık derecesi. Flash'ınki daha iyiydi. Şöyle canımız doldu ve 10 tane koyalım. 1, 2, 4, 5, 6. Şöyle 44 tane kalsın. Transporter, Fly. Survivor'dayız gördüğünüz gibi. Bu da neymiş? Transporter. Elimizle vuracağız o zaman. Ah. Ha ha ha. Ya Flash'tan daha kötü ama uçabilme özelliği çok güzel olmuş. Yani ben Flash'tan daha çok sevdim bunu açıkçası. Sırf uçabildiği için. Çünkü gördüğünüz gibi canavarlara böyle mesela Flash'ın ulaşamayacağı yerlere gelip canavarları öldürebilir arkadaşlar. Hızı da fena değil.
Bir şey diyeceğim, bu görünmez olabiliyordu ama zırh olduğu için işe yaramıyor. Zırh gözüküyor yani.
Aa evet. Görünmezlik varmış. Aferin Mustafa.
Evet arkadaşlar, bunun şu neymiş bu? Transparent. Bunlardan bir tanesi görünmez yapıyor. Şimdi hangisi bakmayacağım. Ve zaten şurada uçmaydı. Sıradaki karakterimiz olan Wolverine'e geçelim arkadaşlar. Bu video 8 dakika olmuş şimdiden. Azıcık hızlı olayım. Şöyle Wolverine'in şeylerini giyelim. Zaten Wolverine'in sadece bir pençesi var. Ve TNT deneyimizi de yapalım. Burası çok yakın olur ya. Şöyle şöyle gidelim bir. Heh, şuradan. Chestlere zarar gelmesini istemiyorum. Ve hadi patlat hadi. Oha. Şey kalmıştı ya. Zırnık kalmış mı ne derler işte. Regeneration 3 var. Yenilenme 3. Şöyle zıplaması fena değil. Hızı Martian Manhunter'dan sanki biraz daha az. Gücü güzel bence. Bakalım ne yapacak. Bu arada bu gücü siz sesleri duyamıyorsunuz tabii. Kulaklıkla şey yapıyorum. Ama bir dakika şunları koyayım sonra söylerim. 36, 35, 34. Bu gücü pençeler veriyor. Kıyafet değil. Şimdi hepsi gelsin. Hadi be, bu da 2 atıyormuş. Abi şu ana kadar ki en iyisi Flash. Hoppa hoppa. Oo, şey çıktı. Zincir set. Evet. Fena değil yani. Şöyle çok bir şey yapalım. Biraz karnımız acıktı. O da olsun. Kaçıncı? 1, 2, 3, 4. Dördüncü. Şunları boşaltalım. Ve sıradaki karakterimize geçelim. Spider-Man. Bayağı çok yani sevdiğim bir karakter açıkçası. Şu botunu da giymişiz. Cobweb'imizi alalım. Daha doğrusu biz bunlara öbürlerine love şeyi yapmadık da. Hadi buna yapalım o zaman. Bakalım. Şu an neydi? Ha, barışçıl olmuşsun. Yoksa bayağı gidiyormuş. Yani bunun ateşi falan dayanıklı yok. Flash'ın da yok ama Flash'ın yenilenmesi var. O yüzden iyi oluyor. Ama bunun da çok sevdiğim bir özelliği var. Onu size göstereceğim. TNT, TNT, TNT. Elmas zırhın dayandığı kadar dayanacağını umuyorum. Şöyle. Hoppa. Of. Zırhım kaldı arkadaşlar. Yani şöyle zorluğu kapatalım. Bu arada ayağım uyuştu nedense. Uyuştu ya. Evet arkadaşlar. Son anda ve bunun size sevdiğim bir şeyini göstereceğim. Gördüğünüz gibi her yere örümcek ağı yapıyor. Kaç tane ikisi var yani. Şöyle şeyleri açalım, bir zorluğu açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bir tanesine vuralım. Bam, bam. Lan kendi Lan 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 lan. Bence biz buna takılamayacaktık da. Abi çok sakat oldu ya. Şöyle elle vursam. Abi şu an zaten sıçtık map'in içine. Hoppa, siz kimsiniz lan? Sikim bok. Siz kimsiniz? Arkama falan. Bak tam arkamda bir tane çıkıyor. Of ya, ayağım niye bu kadar uçtu bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda siz elinize bir kılıç alırsınız. Hop hop. Biraz zor öldürüyor. Biraz değil, bayağı bir zor öldürüyor. Karnımız da acıkmış. Vurmasınlar bana. Hoppa, şöyle tek tek hepsini öldürebilirsiniz. Ben de asılı kaldım ama hepsini öldürdüm arkadaşlar. Şöyle zorluğu kapatalım, canımız da olsun. Hoppa. Heh. Şimdi de gidelim. Hoppa. Diyelim ve şöyle 5. sandığı açıp eşyalarımızı içine koyalım. Şöyle gereksiz olanları. Şunları zaten baktık. Çıkartalım zırhımızı da. Ve niye yaktığımı bilmiyorum. Yeni zırhımızı alalım. Çok sevdiğim karakterlerden biri olan Deadpool. Spider-Man'e benziyor. Yani bilmiyorum Spider-Man'den önce mi çıktı sonra mı, ama ben kendisini Spider-Man'den daha sonra duydum. Ve Deadpool'a ilk olarak TNT testini yapalım. Yenilenmesinin iyi olmasını ümit ediyorum. Hatta şöyle gördüğünüz gibi dayanıklılığı çok iyi değil. Hızı da çok iyi değil ama yenilenmesi güzel. Evet arkadaşlar, yenilenmesi güzel ama Flash'ınki sanki daha çoktu. Ama Deadpool'unkinin daha çok olması gerekiyor çünkü bu süper yenilenen bir şey. Yani süper yenilenmeye sahip bir şey. Katanası var. Katanasının iyi olmasını ümit ediyorum. Zaten kendisinde de güç var. Bir de katana ile birleşince. Bu arada bunun da teleporter var. Nasıl oluyor? Ha bak güzelmiş ha bak. Bunun teleporter gibi olsaydı öbürde. Şöyle kolay kolay yürüyebilirsiniz. Lavın içine düşmeden. Gördüğünüz gibi kolay kolay gidebiliyorsunuz bu teleporterla diyelim ve zorluğu açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ve şöyle vuralım. Ah, katanayı almayı unutmuşuz. Oh. Yenilenmesi güzel. Vuruş gücü çok iyi değil. Bence bu modda Flash'ı bayağı bir abartmışlar ama olsun diyelim. Ve şöyle. Bu karma da yapabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Şöyle yapalım, açtığımız da olsun. Şöyle ışınlana ışınlana böyle hop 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 hop. Bayağı hızlı bir şekilde gidiyor ışınlana ışınlana. Ve üstüne ışınlandık. Çok güzel. Şöyle bunları boşaltalım şuraya. Şöyle. Ve Hulk'a geçelim. Sondan ikinci olan şunu almayı unuttuk ya. Ve Hulk Reis. Böyle yeşil de zıplamasına bakayım. Ben bu niye o kadar az zıplıyor?
Allah Allah. Güzel yapmamışlar ya bu modun bir şeyini. Efendim Mustafa.
Eliyle zıplıyor.
Eliyle mi zıplıyor? Oo evet. Sen bunu daha önce indirdin mi?
Evet, ben çok oynadım bunu.
Ve gördüğünüz gibi şöyle Hulk Sand, Hulk'ın eli. Şöyle hoppa. Bakın elimle, of abi çok fazla zıplıyorum ya. Neymiş? Hulk's Explode. Abi mükemmel lan. Var ya, çok sevdim ben Hulk'ı. Flash'tan, hatta Flash'tan da çok sevdim eşyalarını. Eliyle zıplaması falan. Şekil şukul. Bakalım dayanıklılığı nasılmış. Abi ateşe karşı dayanıklılığı var lan bunun. Flash'ta yoktu bu galiba. Aynen ha, Flash'ta yoktu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel. Bir dakika şöyle zorluğu açayım. Bir dakika. 1, 2. Şöyle 14 tanesini de koyacağım. Hulk'a özel bir şey olsun. Ve şu elimle vurayım. Siz kim bok lan? Hoppa. Abi görüyor musunuz ya? Abi bak o kadar vuruyorlar, canım gitmiyor. Abi manyak bir şey ya. Abi çok sevdim lan ben bu patlatmayı. Bir de kendi hasar almıyor. Ve şöyle lav serbest kaldı. Şöyle koyalım. Ya illa diyorsunuz gel beni patlat. Diyelim ki şöyle kapatalım şunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hulk muhteşem. Ben Hulk'ı çok sevdim. Bu arada video 16 dakika olmuş arkadaşlar. Bayağı uzun oldu. Ve son olarak da Superman'i tanıtalım. İnşallah ya şöyle hoppa şunları boşaltalım. Son dakika bir fail yaşadık. Şöyle Superman, Superman, Superman. Superman'in ayakkabısı nerede? Superman'in ayakkabısı yok olmuş olamaz. Yani Superman's bot ve bu Spiderman's bot. Abi ayakkabısı nerede ya? Abi zıplamasız olmaz. Arkadaşlar ben hemen alıp geleyim. Eşeklik ettim. Evet arkadaşlar ben yaptım. Biraz kötü oldu. Deactivate diyor. Activate Superman. Şuraları biz ağzına sıçtık, patlattık. Ve şimdi ben Superman'i aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu activate, deactivate ama mesela deactivate yapıp havadayken ne oluyor acaba? Aa, böyle gidiyorsunuz. Ama activate yapalım. Gördüğünüz gibi uçabiliyor. Canı gitmiyor. Bakalım TNT şeyine. Hoppa. Hoppa. TNT şeyine.
Superman'in de Flash'tan güzel bence ama çok hızlı değil. Bakalım domuz zombiler karşısında mod installer durduruldu. Bana ne? Tamam. Domuz zombiler karşısında ne yapabiliyor? Şöyle açalım. Bir an korktum Block Launcher durduruldu diyor. Şöyle 4, 5, 46. Hoppa şöyle. Bir tanesini vuralım. Kaç kaç şöyle şuraya. Bir dakika, önce şunu bir öldürelim. Lazerlemek istiyorum şunları. Lan. Ne sekiyor? Kendime niye atıyorum? Herhalde uçtuğum için mi? Ha, evet. Uçunca atamıyorsunuz. Lazer. Biz bunları elle öldürelim. Tek atıyoruz arkadaşlar. Güzel olmuş. Activate, deactivate. Hoppa. Arkadan biri bize arkacılık mı çekti? Arkacılık mı çekti? Evet. Galiba şuradan biri arkacılık çekti bize. Şuradaki çıkmış ve bize arkacılık çekmiş. Deactivate'de. Bence deactivate activate olmayacaktı. Direkt uçabilecektiniz. Tip de çok havalı. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ben size şimdi en iyi karmayı oluşturayım. Tabii benim en sevdiğim karmayı oluşturayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. En sevdiğim karmayı seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spider-Man'in web bilmem nesi. Hulk'ın eli. Hulk'ın zırhı. Hulk'ın Explose'ı. Yani Hulk Explode söyleyemediysem kusura bakmayın. Böyle hoppa. Boom. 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 Hop boom. Hop boom. Hop boom. Arkadaşlar çok eğlenceli. 0.15'e bunun çıkmasını, daha 0.15'e Block Launcher açılıp bunun çıkmasını dört göze bekliyorum. Hulk Explode çok güzelmiş arkadaşlar. Sonra geçelim. Martian Manhunter Fly. Zaten şu an Creative olduğumuz için Fly işe yaramayacak ama Survival'da Activate. Deactivate yapsak da Creative'de uçmayı kapattım arkadaşlar. Yani Activate olsun. Teleporter da çok hoşuma gitti böyle. Bloğun içine teleportlan. What the fuck? Bakın mesela böyle madenleri görebilirsiniz. Maden bulucu Deadpool. Az önceki bakın mesela burada altta madenler her şey gözüküyor arkadaşlar. Bir de Superman'in lazeri. Şöyle yere doğru tutmayıp atarsanız daha güzel gidiyor. Bayağı güzel gidiyor. Yani ok gibi. Gelişmiş bir ok gibi. X yayı gibi. Zaten bu da şeyi uçmayı açıp kapatabiliyor. Arkadaşlar şöyle güzel bir şey olmuş. Çok güzel bir karma yaptık arkadaşlar. Şöyle mesela ağlarda mı kaldınız? Efendim Mustafa?
Şu anne benim dediğim zıplayıp bir yere vurma.
Ha. Şöyle ve boom.
Çok güzel oldu. Bir daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. Boom. Eğer bir 5 like gelirse ben bunun nasıl indirildiğini açıklama kısmına yazacağım. İnşallah 5 like gelir. Ben de yazarım açıklama kısmına bunun nasıl indirildiğini. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer abone olsanız daha çok video gelir. Beğenirseniz de daha hızlı video gelir. Yorum yaparsanız da ne düşündüğünüzü öğrenmiş olurum diyorum.